Annemle Zoya'nın huyunu biliyorsun, takılma. Ben artık onların bu konuşmalarına alıştım zaten.
Neden? Ne zamana kadar kendi evimizde saklanacağız? Zoya değişmeyecek ama annemiz bir şeyleri ne zaman anlayacak?
Ne zaman anlayacak bilmiyorum. Sözleriyle her zaman canımızı yakmayı başarıyor. Tamam, her neyse. Söyle bana, sen Basit'le konuştun mu? Ayşe, sana bir şey soruyorum.
Evet evet konuştum.
Ee, ne dedi peki?
Onu görmezden geldiğimi söylüyor. Telefonlarını açmıyormuşum ama bakıyorum beni hiç aramamış.
Lütfen endişelenme. Peki sana seni gördüğü zaman bir şey söyledi mi? Yani iltifat etti mi? Güzel bir şey,
Ne?
çok güzelsin demedi mi?
Nereden biliyorsun?
Yani dedi.
Öyle bir şey duydum sanırım.
Başka ne dedi?
Hiçbir şey.
Söyle bana, neden söylemiyorsun?
Sen çocuk musun da her şeyi böyle merak ediyorsun?
Peki, ben aslında oraya gittiğin için mutluydum.
O da oradaydı.
Kim?
Süha.
Aa, onun arkadaşı.
Nesi olduğunu bilmiyorum. Onunla birlikteydi. Yanında. Sürekli onu takip ediyordu. Ve düğüne birlikte gelmişler.
Onunla geldiği için kötü hissetmedin mi?
Hayır Banu, onunla geldiği için iyi hissettim. Elbette kötü hissettim. Onu öyle özel bir yere götürdüğü için o an kendimi çok berbat hissettim. Yani...
Ayşe, Ayşe beni dinle. Hala vaktin var. Bence ona geri dönmelisin.
Hayır, dönemem Banu. Bu iş düşündüğün kadar kolay değil. Hiç kolay değil. Birinin evinden çıkmak, kovulmak, sonra geri dönmek, barışmak. Yani bunların hiçbiri gerçekten kolay şeyler değil. Sonuçta beni evinden kovdu. Şimdi yeniden bir araya gelmek çok zor.
Geliyorum. Basit Bey, siz? Selamun aleyküm. Buyurun lütfen.
Burada Basit Bey değilim. Basit.
Tamam. Buyur lütfen. Gel, gel hadi. Gel, otur lütfen. Ee, otur lütfen. Ben gidip Ayşe'yi çağırayım. Çay mı alırsın, kahve mi?
Ee, çay alabilirim. Seni eve götürmeye geldim.
Niye?
Çünkü...
Çünkü dün gece farkına varmanı sağladım. Buraya mecburiyetten geldin.
Hayır. Seni eve götürmek istiyorum. Her ne olduysa yanlıştı. Ve ben çok sinirliydim.
<laughs> Sinirliydin. Sinirli değildin. Şüpheliydin. Sen benden şüphe ettin.
Yanlış anladım.
Yanlış anladın.
Yanlış anladım.
Nasıl inanayım? Bir daha olmayacağını nereden bileyim? Ya yine yaparsan?
Bak özür dilerim. Affet beni.
Nasıl inanayım Basit? Bana hakaret ettin ve çalışanlarının önünde evden kovdun.
Şimdi seni herkesin önünde saygıyla götürmeye geldim.
Peki o evraklar?
Onları hazırladıktan sonra bir şey anladım. Seninle evliliğimi bitirmek istemiyorum.
Ben hayatımda duygusal birçok karar aldım. Annemin ölümünden sonra fark ettim ki ben sensiz yaşayamam. Hayatım boyunca bu kadar yalnız hissetmemiştim. Aslında seni arayıp geri dönmeni isteyecektim ama o cesareti bulamadım. Beni reddedersin diye korktum.
Her zamanki gibi her şeyi tek başına üstlendin.
Küçükken babam bana bir şey demişti. Gerçek evlilikler asla son bulmaz.
Geri döneceğimi mi düşünüyorsun?
Biliyorum. Bir evliliği sürdürmek tek taraflı bir şey değil. Karşılıklı rıza gerektirir.
Beni geri almaya mı, ders vermeye mi geldin?
Kendi rızanla götürmeye geldim. Ve umarım ki bana bir şans daha verebilirsin.
Ya seninle dönmek istemezsem? Sonra?
Aslında ben de bu yüzden sana soruyorum. İstediğini yapman için.
Hangi otoriteden, hangi haktan bahsediyorsun? Sadece boşanma evraklarını göndermek kalmıştı. Haksız mıyım ha?
Anne.
Hayır, konuşacağım. Ne sanıyordun sen? Ayşe'nin sence ailesi ya da hiç koruyanı yok mu? Canın ne isterse yapabileceğini mi sandın?
Anne, en azından onu bir dinle.
Ben evindeyken onu dinledim. Uzun uzun hakaret etti. Allah'tan yoktun. Yoksa eminim çok kırılırdın. Çünkü beni fazlasıyla küçümsedi. Hareketlerinle ses tonunu unutmayacağım. Hem de hiçbir zaman.
Ses tonum için üzgünüm. Ayşe için geldim.
Neden şimdi? Onu geri götürmen için sana gelmedim mi? Sana yalvarmadım mı? Sana masum olduğunu söylediğimde bana neden inanmadın? Peki ne oldu da şimdi inanasın tuttu? Ya bir daha kovarsan? Garantisi ne? Sen daha kendi annene bile saygı duymazken benim kızıma mı duyacaksın? Bana sakın tutamayacağın sözler verme. Bunlara karnım tok.
Yeter. Saygıyla onu almaya geldim.
Heh, saygı. Bak beni çok iyi dinle. O bu evden gitmeyecek.
Bu senin kararın. Seçimini yap.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.